Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz cehennem ateşinin ustaları.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ormandaki yerlerini tarumar ettik baba. Hepsini kılıçtan geçirdik. Sencer'in yakın alplarından biri de oradaydı. Bizzat öldürdüm.
Pekala, pek güzel. Sencer'i öldüremezsek de yüreğini paramparça ettik ha? Biraz istirahat edin. Ardından Rum ateşi yapmaya başlarsınız. Melikşah'ın orduları surlara yaklaşamaz. Onları hezimete uğratmaya devam edeceğiz.
Melikşah bize Rum ateşine karşı ne kullanabileceğini sordu. Bize deve derisi kaplı kuşatma kuleleri dedik. Ormanda da bu kuleleri yapardık.
Ne kadar dayanıklıdır bu kuleler Rum ateşine.
Uzun süre dayanırlar. Melikşah'ın gücünü de göz önüne aldığımızda elimizdeki bütün malzemelerden Rum ateşi yapsak dahi ona karşı koymak zordur.
Kule malzemelerinin hepsini tarumar ettik baba. Ama Melikşah gene de yaptıracaktır. Ustaların da dediği gibi eninde sonunda Rum ateşini geçecektir.
Rum ateşine karşı tedbirleri öğrenmesi pek fena olmuş. Ama siz gene de istirahat ettikten sonra Rum ateşi yapmaya başlayasınız.
Rum ateşi kesin çare olmayacak anlaşılan baba. Daha büyük bir hamle yapmamız gerek.
Yapacağız. Son ve en büyük hamlemizi yapacağız. Hem de öyle büyük bir hamle olacak ki hiç beklemediği bir yerden vuracak onu. Tez bunu gerekli yere gönderesin Faysal.
Melikşah'ı durduracak mı bu kuracağımız yeni tuzak?
Hem de öyle bir durduracak ki yolunu bıçak gibi kesecek. Muhatapları haber aldığı vakit ne yapacaklarını bilirler. Yarın Melikşah hayatının en büyük dehşetiyle karşılaşacak.